Sen yeter ki sen kısmetse olur, kısmetse olur.
Öykü Hanım.
Sen çok mutlu olduk, çok huzurlu durduk. Biraz sıkıntımız olsun diye mi? Böyle bir şey arıyorsun, kazıyorsun. Dert mi çıkarmaya çalışıyorsun kendine?
Hiç öyle bir şey yok. Çok mutlu olduğumuz için, çok huzurlu olduğumuz için çok mutluyum gerçekten.
Hı. Hı.
Mert bana çok iyi geliyor. Huzurluydum bugüne kadar. Ama Öykü Hanım 3 gündür zaten izlediğimiz zaman da göreceğiz. Ben bunun şakasını yapıyorum. Hani sürekli arkadaşları yanındayken o gün Görkem ve Ozan varken orada da dedim ki mahalle muhtarı mı olacaksın, bu kadar kızı nereden tanıyorsun?
Hı.
Soruyorum, ilkokul arkadaşım yok, lise arkadaşım, oradan buradan tanıyorum. Ben de ilkokul <laughs> lise okudum. Benim de takip ettiğim insanlar belli ve ben gerçekten bu tarz şeylere takılıyorum. Bakıyorum yani takip ettiklerine sürekli. Şöyle bir şey fark ettim ben.
Sen kaç kişiyi takip ediyorsun?
120. Ve bunun 20'si falan erkek Öykü Hanım. Hani fazla çevresi olabilir, bunu anlayabilirim.
Hepsini tanıyor musun?
Tabii takip ettiğim herkesi tanıyorum.
Tanımadan beğendiğin, hiç takip ettiğin kimse yok mu?
Hiç daha önceden olmuştur Öykü Hanım ama bir tanışma yolum varken ya da geçmiş hayatımda biriyle flört ederken birini takip etmedim. Ve şu an bir yarışmadayız. Ben o takip ettiklerinin düşmesini beklerken dün buradan çıktıktan sonra profiline girdim ve yeni 2 tane kız gördüm. Hani adama diyorum ki takipten bunları çıkman lazım. Hani
Bu Mert'in, yani burada daha önce de başına geldi tabii ki, sosyal medyayla ilgili bir sıkıntısı var. Yani seviyor adam orada olmayı. Ama şöyle gibi sanki böyle bir koleksiyonmuş gibi düşün yani.
şimdi Öykü...
Böyle açıp akışım güzel olsun diyor herhalde. Manzaram güzel dursun diyor diye tahmin ediyorum.
Vallahi Öykü Hanım ben o manzarayı bozarım.
Ha, onu gördüm.
Açık açık <clears throat> açık açık da söyledim. Gerçekten çok sinirlendim. Hani kendimi sakin tutmaya çalışıyorum. Çünkü Mert sakin yapıda biri. Ama ben anladım ki Mert'e bir şeyleri tatlı tatlı söylediğimde Mert bunu yapmıyor. Eğer bana değer veriyorsa, yani 3 gündür söylüyorum. Der ki bana, diyor ki sen bana atmadın. Ya ben 1000 tane kişiyi takip ediyorsun. Ben nasıl ayıklayayım bunları? Çalıştım. Ayıklamaya çalıştım. Benim gücüm yetmedi. Her akşam oturuyor
Benim silme gücüm yok.
500 çok değil ya.
bilgisayarın başında. Öykü Hanım 500 tane kızı nereden tanıyor bu adam? Buna hikayesini alev mi atıyorlar?
Tanımıyor, tanımasına gerek yok. Hani belki yani tanıma ihtimali olanları mı takip ediyorsun Mert? Yoksa yani hiç alakasız ne bileyim Selena Gomez falan mı yani? Onlara da mı takılıyor?
Ya durumu şöyle açıklayayım. O Instagram hesabı benim eski bir Instagram hesabım ve hani oradaki takip etmiş olduğum sayılar her zaman zaten yüksek. Yani birçok sayfa, çok geçmişten yönelik bu zamana kadar gelen bir sürü insan var o profilde. Hani
Bir bakmışız Selena Gomez de çıkıyor Mert ama değil mi?
Çıkar Öykü Hanım zaten.
Daha çok yerli Selena Gomez'ler çıkabilir Öykü.
Ne? Ne? Ha.
takip etmişliğim var.
Allah Allah. Yerler o Selena Gomez'leri.
Bunun dışında tabii ki de kendisine hak veriyorum.
Bak hiç şüphesiz.
Evet, rahatsız olduğu profilleri çıkacağım. Bunu kendisine söyledim. Fakat bunu en son konuştuğumuzda demiştim ki rahatsız olduğum profilleri bana gönder ve ben de hepsini çıkayım demiştim. Ve kendisi de tamam demişti. Bu arada tabii ki de 1000 kişiden 500 tanesi kadın dediği bir şey yok. Yani bunu tek tek girip saymamışsındır.
Mert'cim ben baktım diyorum sana. Ben hangi...
Yok, İlayda saymıştır.
Ben yok Excel değil.
İlayda saymıştır.
Öykü Hanım hafızama kaydettim.
Zaten belki daha da çok da çıkabilir Öykü Hanım.
Bir iki tanesini aşırı kuruldum bu arada. Çünkü ben Mert'in ne tarz kızlardan hoşlandığını biliyorum.
O zaman şöyle sen haftalık listeler yap. Bu hafta bunlar çıkılacak de. O da çaktırmadan böyle ufak ufak gibi.
Yapacağım.
Sen ona plan, çalışma planı ver.
Olur.
Sonra kontrol et.
Öykü Hanım ama bir şey söyleyeceğim.
Erkekler şöyle yapıyorlar. 5 tane çıkarıyorlar. Senin için çıkardım diyorlar.
Buradan başka yerden. Havuz problemi değil mi?
Mesela iki tane ekliyorlar arkadan falan.
Buradan boşalırken buradan <laughs>
Merak etme Beyza.
Tabii
Ben
doluyor.
canım.
onların adını çok iyi ezbere biliyorum. Bazılarının profilini kaydettim ben bu arada.
Ya
İlayda sokakta görse de ne olduğunu bilir yani mesela.
Kanka Excel'de falan bu karşılaştırma bir şeyler yapıyorlar.
Öykü Hanım ben fake hesap
Ona
kullanmam. Kendimden izlerim. Stalklayacağım kişiyi de engellerim. Hani öyle bakarım. Şimdi kızları stalklamak için arkadaşım
Stalklayacağın kişiyi engeller misin?
yani şöyle yapıyorum.
Stalklamayasın diye mi?
Yok, hikayeyi izleyip engelliyorum ki beni görmesin diye.
Ha.
Ne?
Kanka benim fake hesaplarım var, verebilirim.
Dökül dökül hepsini anlat.
Yeni icatlar Öykü Hanım.
Tabii tabii.
Mert var ya, senin o kızlar benim onlara baktığımı görüp kendilerini bir şey sansınlar var ya, seni öldürürüm.
Ne oldu Gizemciğim? Nasıl bir aydınlanma yaşadın?
Ya bu kadar dert etmeseydin keşke.
Bir saniye, bir saniye. Gizem niye aydınlanması yaşadın sen orada?
Instagram'da engellesek de baktığımız gözüküyor mu?
Hayır,
Artık hep gözüküyor. Herkes her şeyi görüyor.
Hangi arkadaş?
Gözüküyor mu?
Eyvah Gizem büyüdü Öykü Hanım.
Arkadaşlar gözüküyor. Şöyle engellediği zaman seni hikayelerinde izleyenleri görüyor, profiline tıklıyor. Bu profile ulaşılamadı, bu hesaba ulaşılamıyor yazıyor.
Ama baktığımı görüyor.
Ama o listede baktığın gözüküyor.
Öykü Hanım bu arada Mert...
Her türlü iz bırakıyorsunuz yani. Neyse tamam, sonra konuşursunuz aranızda.
Tabii o listede
Evet.
Bu arada Öykü Hanım Mert modellik yapıyor ya hani vücudunu falan paylaşıyor ya.
Evet.
Hani bu yani niye mesela o kızlar onu takip ettiğini görüp yüz bulup yazsın ki? Yani onu takip etsinler ama şimdi Mert onları takip ettiğinde bu ne demek? Açık kapı bırakmak demek. Beni rencide eder bu durum yani. Beni takip etsin sadece, ne olacak?
Ama yani bu zamanda böyle bir ilişki buluyorsan yani öp başına koy.
Öykü Hanım gerçek bir sevgilim olursa sadece sevgilimi takip ederim.
Bak Öykü
Allah Allah. Çok iddialı.
Allah Allah.
Görkem'in de öyle bir iddiası var.
Herkesle iddia giriyorum.
Oğuzhan dedi ki ben dedi Instagram'ımı kapatırım birini gerçekten sevsem dedi Mert'e.
Ya ben öyle bir şeyler yapmam. Onu baştan söyleyeyim. Ben diyorum ki tabii ki de temizlerim. Rahatsız olacaklarını temizlerim. Ben de bir göz atarım. Tehlike olarak gördüklerimi hemen çıkartırım. Ama hani kalkıp da...
Bak bence kolay olan şu olur. Yani asla vazgeçemem dediklerini sen bir yaz. <laughs> Tamam mı? Yani kaç kişi olduğunu bir görelim.
Demirbaşlar kalsın diyor Öykü Hanım.
Şimdi bak, Efendim?
Daha çok ilgi çeker o kız.
Gülme o
Asla vazgeçemem.
Zaten yani işini kolaylaştırmaya çalışıyorum.
Evet, Çok.
Mert saftır yapar belki diye.
Oğlum ya. Liste çok uzun.
Yani ya mutlaka vardır asla vazgeçmem dedikleri.
Öykü Hanım son bir şey. Bir de ne diyor bana beyefendi dün?
Ne diyor?
Var arkadaşlarım var.
Şimdi böyle yapıyor. Diyorum ki Mert diyorum senin işte ay burcu yükselen onu konuşuyoruz. Diyor ki yay, diyorum ki yayların da gönlü yay gibi olur. Diyor ki doğru.
Ağzından kaçtı.
Yani evet diyor.
Ama çocuk yalan söyleme. Ya bir şey söyleyeceğim İlayda çiçek mevzusunda da biliyorsun kıza yalan söylemedi. Evet dedi yani çiçeğe dedi İlayda'yı almıştım yani.
Evet artık bana aldığın çiçekleri bana ver.
Çocuk doğruyu söylüyor.
Pişirilip pişirilip önüme geliyor şu an her şey.
Asla yalanı beceremiyor.
Şimdi İlayda'yı dört dörtlük mutlu etmek mümkün değil seni. Bunu bir kabul edelim. Yani Mert'i de çok zorlamamakta fayda var. Şimdi Instagram çağında ne kadar mantıklı buluyorsunuz bunu ya da doğru mu sizce? Bir yorum alayım sizden. Gizem.
Çok mantıklı değil mi? Ne alaka yani? Ne münasebet? Burada bir tanışma yolu var. Gerek var mı o kız, yani o tarz insanları takip etmeye? Burada iç içini yiyor. Biz gece evde uyuyamıyoruz böyle konuları düşünüp.
Ya Berke'nin canlı yayınları falan var. Oralardan gelmiyor mu acaba etkileşim?
Berke'yle biz tanışma yolunda değiliz. Bir de Berke hakkında şu an yorum
<laughs> Ama sen bayağı kendinden çok emin konuştuğun için.
Ama yo ben de rahatsız olurum ki.
Tanıma yoluna girince böyle mi olacak?
Yo ben şu anda rahatsız oluyorum.
Ha, geleceğe dair bir fikri olsun diye söylüyorum.
O umursamaz ama ben şu anda rahatsız oluyorum. Yani söylüyorum ona da.
Neyden ki tam olarak ben anlamadım.
Ben hiç oralı değil. Hiç oralı değil.
200 kişiyi takip ediyorum, maksimum 50 tanesi.
Ama bu arada Berke'nin gerçekten hesabına böyle birazcık baktım ben.
Benim 50'den çok çok daha fazla kız arkadaşım
O tarz böyle şey CV'si kötü.
Ben senin sarışın yazarken tahtaya ne yazdığını da biliyorum.
Ne yazdım başka ülkede? Her şeyi yazabilirim.
Sarışın yazdım. Ben daha fazla anlatmayayım.
Mert Bey de sarışın seviyormuş.
Burada anlaşılacak falanlar da yaptım.
Ben tekrar listeleyebilirim ki Öykü Hanım.
Sen kime ne anlatıyorsun?
O yeni gelirse.
Oho, kime ne anlatıyorsun?
Yeni bir aday yani.
Tabii, Tabii,
kimse yok.
Sarışına 1.70 boy mu yazmış Öykü Hanım?
Bilmem, ben bilmem.
Evet. Yapacak bir şey yok. 10 santim aşağı yani. 1.60'ım.
Hepsinin üstünü çizdim sonra insan olsun yazdım altına işte.
Bir bomba daha, bir bomba daha.
Böyle düşünün.
Bomba ne geldi?
Diyorum ki.
Sen söyledin.
Sarı severiz dedi.
Sen de sarısın dedin.
Diyorum ki Öykü Hanım, Mert'in şimdi var böyle sarışın takip ettikleri kızlar.
Duymadım, pardon.
Diyorum ki Mert diyorum sen de sarışın seversin. Evet diyor sarışın severim. Sadece beni seveceksin diyorum. Diyor ki sen de sarısın.
Çok sana göre İlayda. Yani seni...
Startı verdik Öykü Hanım.
Sen bu çağın adamı değilmişsin gibi hani burada bir uzaylı gibi bir süreç geçirdin ya.
Hani sanki o çağ geri
buradan seni bırakmışlar gibi böyle ışınlamışlar bırakmışlar. Sen bir türlü ben ne yapıyorum diye geziyordun ya. Şimdi seni hayata adapte edecek, zamana uyduracak ve bu aşk meşk işleri bak nasıl oluyoru bir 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 öğretecek bir kadın İlayda. Bence yani kıymetini bil.
Yani startı verdik diyelim. Daha 24 saat içerisindeki ilk olayımızı yaşıyoruz şu anda. Umarım daha...
Sen böyle devam edersen ben sana göstereceğim olayları.
Zorlayacak gibi ama.
Daha başımıza
Bir de bugün Öykü Hanım bağrını da açmış buraya kadar kavganın ortasında bir dedim.
Ama çok müdahale etmeye başladı. Daha 24 saat olmadı ya.
Evet.
Mert'i biz burada isyan ederken görür müyüz?
Harbiden görürüz Öykü Hanım.
Görürüz.
Bana öyle geliyor.
Ama kaç vakte kadar bilmiyorum yani.
Çok...
Ha, ben görebilirim. Benim yanımdayken
Yok be, onunla ne alakası var oğlum?
Peki. Sonuçta bizim bir beklentimiz var. Biz bunu galada sonucunu alır mıyız yani?
Evet.
Temizlendi mi, temizlenmedi mi?
bu gece kızlar, Beyza, Gizem görüntülü aramamı bekleyin.
Mert'cim Allah kolaylık versin. Peki Buse ve Mert.